Ebu Talip hizmetlisi Neba'yı gönderiyor. Diyor ki Hatice zengin kadındır. Yeğenimi eziyor olmasın zenginliğiyle. Buraya da girmeyeyim şimdi, kadınlar başımıza iş açar. Hani diyor ya ben ekonomik özgürlüğüm var, ben çalışıyorum, benim dediğim olur falan filan. Bak zengin bir kadından bahsediyoruz abi. Hazreti Hatice validemiz. Neba geliyor, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evini gözlüyor. O evde nasıl bir huzur var abi? Huzur nasıl ortaya çıkar? Şimdi evlilik hayatında, ev hayatında problem yaşayan insanlar nerede hata yapıyorlar? Buradan alsınlar. Gittim diyor, onların evlerini gözledim. Kapı çalıyor, Hatice kapıya koşuyor. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah, sen otur ben yaparım. Bunun karşısında erkek ne yapıyor? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi söküğünü kendi dikiyor. Kadın kendine düşen sorumlulukları yapsa, erkek de kendine düşen sorumlulukları yerine getirse o evde asla problem çıkmaz.